Yarım saat sonra bir öğle yemeği randevunuz var, ona geç kalıyorsunuz yani. Biraz daha oyalanırsanız geç kalacaksınız.
Hangi randevuymuş bu?
Üniversiteden arkadaşınız Sena Hanım, Sena Hanım olan öğle yemeği randevunuz.
Sena Hanım'la.
Evet.
Şimdi benim tanıdığım bir tane Sena var hayatımda. O da asla benim arkadaşım, yani arkadaşım olabilecek biri değil. Yani bir insan bir insandan tiksinir mi Kubilay? Ben ondan tiksiniyorum. Muhtemelen o da benden tiksiniyordur. Hani duygularımız karşılıklıdır diye tahmin ediyorum. Ama yani bir insan bu kadar gıcık olabilir, bu kadar sinir olabilir. Yani hiçbir alakamız ola- olamaz Sena'yla.
Ya vardır öyle tipler Leyla Hanımcığım. Onunla böyle göz göze gelmek bile istemezsin. Kaçarsın yani.
Hah, aynen. Yani aynen o. Peki benim bu e, Sena'yla olan randevumdan neden benim haberim yok?
Sena Hanım telefonla aradı.
Ha.
Ben sizi görüştürmek istedim.
Evet.
Ama...
Ya Kubilay bak her şeyini bana sorma. Artık bu şirketi benden daha iyi biliyorsun. Hayır, eğer kabul edebileceğimiz, yapabileceğimiz bir işse kabul et. Değilse etme. Yani bununla ilgili artık sorumluluk al.
Yalnız...
Çünkü hani ben her şeye yetişemem. Her, ya babama gidip daha yemek yapacağım. Ne var Kubilay ısbız ısbız bir şey diyorsun anlamıyorum da.
Ama... Ama bu...
Ama falan yok. Ben sana diyorum ki kabul edebileceğimiz bir şeyse kabul et, yapalım. Yok bak burada işim var daha, daha onunla hiç ilgilenemedim. Efendim.
Peki.
Hı. Sizin dediğiniz gibi dosyaların hepsini çıkar.
Alo. Sena Hanımcığım.
Hı.
Leyla Hanımcığım görüşme teklifinizi e, seve seve kabul etti. Evet. Yarın sizinle görüşmek için sabırsızlanıyor. Rica ederim. İyi günler.
Ya Kubilay Allah aşkına bari sabırsızlanıyor demeyeydin ya. Onu niye dedin? Bak şöyle yapalım. Ben şu anda çok katı ve kesin bir çözüm buldum. Sen şimdi Sena Hanım'ı arıyorsun diyorsun ki... E, Leyla Hanım diyorsun, gitti diyorsun, gitti diyorsun, dönmeyecek. Niğde'ye gitti. Leyla Hanım Niğde'ye gitti. Tek taraflı bilet aldım, dönüş biletini de almadım. Ne, gitti, ne zaman döneceğini bilmiyorum diyorsun.
Leyla Hanım biraz abartmıyor musunuz? Yani bir öğle yemeği yani sonuçta ya.
Ya Kubilay sen gerçekten Sena'yı tanımıyorsun. Yani Sena'yı bilmiyorsun. Yani böyle tiksinç bir insan böyle kibirli üstten bakar böyle durur. Ah, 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 ah falan böyle tuhaf tuhaf kahkaha. Böyle bir sürekli bir yarıştırma. Kendiyle yarıştıracak beni falan böyle. Ay saçma sapan bir insan ya.
Leyla Hanımcığım değişmiş. O da değişmiş. Ya benim üniversitedeki halimi görseniz var ya şu kapıdan beni içeri almazsınız. Yemin ediyorum.
O kadar mı ya?
Saçlarım belime kadardı, dilimde piercing vardı ve gitarla çalabildiğim tek şarkı da Akdeniz akşamlarıydı.
Ay.
Ama off the record bunlar, rica ediyorum ne olur.
Ay. Aman Kubilay ya. Of onların hepsini nasıl bir araya getirdin?
Yani diyeceğim o ki, e, Sena Hanım'ı da hayat değiştirmiştir Leyla Hanım.
Hı. Öyle mi diyorsun?
Evet, yani ne olacak ki? Bir öğle yemeği, bakın geç kalıyorsunuz hadi.
E, iyi tamam madem de söylemişsin değiştiremiyoruz da şimdi. Ben gideyim böyle bir sosisli bir ayran yiyip gelirim.
Sosisli biraz gittiğiniz yerde biraz zor bulursunuz gibi.
Ben nereye gidiyorum yemeğe Kubilay?
Nasıl? Beğendin mi? Alp'in restoran zincirlerinden de bir halkası da burası.
Çok güzel, gerçekten o kadar da güzel manzara falan. Da yalnız e, işler pek iyi değil mi? Kimse yok çünkü.
<laughs> Okuldayken de böyleydi. Ay saf işte, ne yapsın? O da öyle. Tatlım, biz buraya yemeğe gelmeden önce kapatıyoruz.
Aa.
<laughs> O kadar insan değil mi? Ağzını şapırtata şapırtata öyle yemek yiyecekler. <laughs>
Leyla, sen de mi ağzını şapırdatıyorsun?
Neyi?
Yani diyorum ki hiç yemeğine dokunmadın da onun için diyorum.
Ha, ha yok de, yani.
Sena bir organizasyon şirketin olduğundan bahsetti. Uluslararası falan mı çalışıyorsun?
Ha, yani aslında böyle e, çok da tam da uluslararası bir şirket gibi değil. Yani uluslararası şirket olma seviyesine doğru gidiyoruz tabii de. Ya ben şey diye düşündüm. Yani büyük denizde küçük balık olmak da varken hani küçük denizlerde de e, o kadar güzel lüfer çıktı ki bu sene. O kadar iyi lüfer çıktı ki. Yani bence bol bol yemek lazım diye düşünüyorum.
Ay gitme kızın üstüne Alp. Ay ne diyeceğini şaşırdı. Ağzı burnu birbirine girdi zavallımın.
Yok canım, öyle üstüne gitmek için falan değil yani. Belki bizim kulübün işlerini falan yapar.
E, hangi kulüp?
Çok çok zenginler kulübü.
Kim?
Çok çok zenginler kulübü.
Ha.
Ay kıyamam. Üzüldü bak, görüyor musun? Aa, takma kafana. Herkes zengin olacak diye bir kaide yok ya. Değil mi ama? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen hala yalnız mısın? Bu kıza da üzülüyorum vallahi. Okul biter bitmez sen evlenecektin Leyla'cığım. Bence hatayı orada yaptın. Kariyer mariyer derken evde kaldın işte. Hem yalnızsın hem de kariyer yapamadın. Ay bir kedi falan mı alsan? İyi gelir. Arkadaşlık eder sana. Kendini yalnız hissetmezsin. Çünkü bu saatten sonra birini bulman zor.
Ben e, nişanlıyım aslında.
Aa, kiminle?
Bu kim ya? Alo?
Ee, Me ha Mecnun, ee, bir an evvel çok çabuk bir şekilde buraya gelmen lazım.
Ne oldu ya? Babam mı öldü yine?
Saçmalama da. Şimdi ben sana hemen bak çok acil diyorum. Şu anda kötü durumdayım. Çok acil hemen bir an evvel söylediğim adrese gelmen lazım, tamam mı?
Mecnun, o masadaki çöp poşeti mi?
Ne yapayım, aceleyle geldiğince ne yapsaydım? Onu oradan alsak mı acaba?
Evet, niye oraya koydun onu?
Ben bir telaşla koydum oraya. Alamıyorum ben şu anda. Sen mi alsan bir dene. Giriştin mi?
Ben nasıl alayım onu? Neyse. Terliğe, şeye, pijamaya hiç girmeyeceğim. <laughs>
İndir <clears throat> Hop.
Mecnun, sen ne iş yapıyorsun?
İş derken?
Ay ben bir şey merak ettim, soracağım. Ee, siz niye yüzük takmıyorsunuz?
ee, şey çünkü biz... E...
Biz vejeteryanız.
O değil o, o değil.
Ne o ya?
Ee, biz e, aksesuar sevmiyoruz ikimiz de. Aksesuar kullanmayı sevmiyoruz, o yüzden tercih etmiyoruz. Değil mi hayatım?
Hayatım.
Hmm.
Aksesuar sevmiyorum ya.
Heh.
Sevemedim aksesuarı. Bir alışamadım yani aksesuar.
Ya.
Huyum değil yani. Böyle bir alerji mi yapıyor ne oluyorsa hayatım. Her yerim sivilce oluyor böyle. Patlak patlak şeyler çıkıyor üstünde. Çocukken takıyormuşum ben böyle sarı bir yüzüğü varmış da babamın üstünde İ harfi var. Onu takıyordum. E, bir de cevşenim vardı benim. O sayılıyor mu aksesuardan?
Ben de yüzük alacak paranız yok sanmıştım.
Ne alakası var? Onunla hiç alakası yok. Hatta geçenlerde Mecnun bana kafam kadar büyük bir tek taş aldı. Ama ben taş sevmiyorum. Çok şey geliyor, görgüsüz geliyor o yüzden.
Tek mi taş aldın?
Hmm.
Kafan kadar. Ben nasıl alayım kafan kadar? Kafan ne kadar büyük farkında mısın sen? O kadar taşı nerede buldum da aldım acaba? <laughs> Ay Allah'ım ya. Dediği de lafa. <laughs> Tövbe yarabbim be.
Mecnun.
Şu anda çok rezil oluyoruz değil mi? Ben daldım kaptırdım. İki güldüler ya ben orada şey oldum ya. Allah kahretmesin nasıl? Beni atsam mı kıyın kıyın? Denize mi bıraksam beni poşetin içine koyup da?
Ee, yani şu anda o kadar dipteyiz ki artık. Hani çok rezil olduk.
Çok rezil olduk.
En dipteyiz daha. Sen burada sadece otur, tamam. Ben deyince hı de, tamam.
Ne ya gülüyoruz eğleniyoruz ne güzel.
Tamam işte ben deyince hı de. Ya hiç zahmet etmeseydiniz keşke. Biz de giderdik kendimiz böyle çok güzel olduk.
Tamam tamam böyle iyi ya vallahi. Cüzdanımı almamışım ki ben. Akbilim de yok yanımda. Buradan taksiyle gitmeye kalksak var ya bizim eve. Hıı, Niğde'ye git daha iyi yemin ediyorum ya. <laughs> Allah'ım ne gülüyoruz ya. Kaptan bir şey söyleyeceğim. İleride konteyner var. O konteynerin orayı bir yanaşsana bu çöpü atayım hemen. Elimde kaldı.
Süpersin ya, süper ya.